Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen
Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza
ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin
yegane temeli budur.
Temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyetini müdafaa mecburiyetine düşersen,
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait
çok namüsait bir mahiyete tezahür edebilir.
İstiklal ve cumhuriyete kastedecek düşmanlar,
bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş. Bütün tersanelerine girilmiş.
Bütün orduları dağıtılmış
ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün şeriatten daha elim ve daha vahim olmak üzere
memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar
gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini
müstevlileri siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet fakr zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret
damarlarındaki asil kanda mevcuttur.